Sürtünmesiz yatay düzleme konulan X Y mıknatısları şekildeki gibi hareket ediyorlar. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi mıknatıslar birbirlerine doğru geldiklerine göre birbirini çekiyorlardır. Zıt kutuplar birbirini çeker. Yani şurası N kutbu ise burası S kutbu olmalıdır. Ya da burası S ise burası N olmalıdır. O halde bakalım bir. K kutbunun işareti N, L'ninki S'dir. Olabilir. iki. K kutbunun işareti S, L'ninki N'dir. O da olabilir. K ve L kutuplarının işaretleri nedir? İşte ikisi aynı işarette olamaz. Aynı işarette olsalardı birbirlerini iteceklerdi. O yüzden üç yargısı yanlıştır. bir, iki doğru olabilir. Cevap C seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzleme konulan X Y mıknatısları şekildeki gibi hareket ediyorlar. Buna göre mıknatısların K L M kutuplarının işaretleri için ne söylenebilir? Şimdi burada mıknatıslar birbirlerini itiyorlar. Yani siz buradaki K kutbuna N derseniz L de N olacaktır. Çünkü aynı kutuplar birbirini iter. O zaman burası S olacaktır. Yani N, N, S olabilir. Tam tersi S, S, N de olabilir. Peki bu durumda bakalım böyle bir seçenek var mı? S, S, N, B seçeneğinde var. Cevap B seçeneğindir. Şekildeki konumlarda tutulan X, Y mıknatısların birbirine uyguladıkları manyetik kuvvetin büyüklüğü bir, iki, üç inceliklerinden hangilerine bağlıdır? Bir defa iki mıknatısın birbirine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü aradaki mesafeye bağlı. üç doğrudur. Bir de mıknatısların kutup şiddetlerine bağlı. Çünkü şiddetleri ne kadar büyük olursa o kadar büyük itmeye çekme kuvveti olacaktır. Demek ki kutup şiddetlerine de bağlı olacaktır. bir, iki, üç. Cevap E seçeneğidir. Ağırlıkları G olan özdeş X, Y mıknatısları şekildeki gibi dengededir. Tavana bağlı ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü G bölü iki olduğuna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi normalde bu, bu cismin ağırlığı mıknatısın ağırlığı G kadardır. İpteki gerilme kuvveti T eşittir G bölü iki olduğuna göre o zaman alttaki mıknatıs üsttekini G bölü iki kuvvetiyle itmiştir. Demek ki mıknatıslar birbirini itiyor. O zaman K'nın ve L'nin aynı işaretli olması gerekiyor. Buna göre bakalım. bir. K kutbunun işareti N, L'ninki S'dir. Bu olmaz. K kutbunun işareti S, L'ninki N'dir? Zıt işareti olmaz. K ve L kutupların işaretleri S'dir. Olabilir. Yalnız üç. Cevap C seçeneğidir. Ağırlıkları G olan özdeş mıknatıslar şekil bir ve ikideki gibi dengedeyken tavana bağlı iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki oluyor. Buna göre T bir, T iki, G arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Şimdi burada her bir mıknatısın ağırlığı G kadardır. Buradaki mıknatıs üstteki mıknatısı çekmektedir. F kuvvetiyle çekerse o zaman T bir ip gerilmesi G artı F'e eşit olacaktır. Çünkü G mıknatısın ağırlığı, F kadar da çekme kuvveti var. Peki şekil ikide ise aşağı doğru G kadar var ama yukarı doğru bir de F itme kuvveti vardır. Yani hafifleme olacağı için buradaki gerilme G eksi F kadar olacaktır. Bu durumda T bir G'den büyüktür, T iki G'den küçüktür. Yani T iki küçüktür G, o da küçüktür T bir olacaktır. Cevap D seçeneğidir.
Özdeş mıknatıslar şekildeki gibi bir, iki, üç konumlarındayken tavana bağlı iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri T bir, T iki, T üçtür. Buna göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nedir? Buradaki mıknatıslar özdeş. T bir kuvveti hem mıknatısın ağırlığını taşıyor hem de mıknatısların birbirine olan etkilerinden etkileniyor. Şimdi buradaki S kutbu neyi F kuvvetiyle çekerse o zaman T bir ne olacaktır? G artı F kadarlık bir ağırlık çekecektir. Peki buradaki N kutbu ise N'i iteceğinden dolayı o zaman T iki gerilmesi ne olacaktır? Ağırlığı var ama F kuvvetiyle aşağı itildiği için gerilme kuvveti azalacak. G eksi F kadarlık bir ağırlık çekecektir. Buradaki N de S'i çektiği için aşağı doğru çekilecek. Buradaki T üç ise ne olacaktır? G artı bir de buradaki F kuvvetini dengeleyecektir. O zaman T bir ve T iki ip gerilmeleri birbirine, T bir ve T üç ip gerilmeleri birbirine eşittir. T iki onlardan daha küçük olacaktır. Cevap C seçeneğidir. Yan yana konulan iki mıknatısın oluşturduğu manyetik alan çizgilerinin görünümü aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Manyetik alan çizgileri N'den S'e doğrudur. Bu yüzden şu N'den N'e verilmiş A şıkkında yanlış. S'den N'e verilmiş B şıkkında yanlış, yanlış. S'ten S'e verilmiş, burada da yanlışlık var. N'den S'e olunca şöyle bir görünüm oluyor. Cevap C seçeneğidir. Yan yana konulan X, Y mıknatıslarının oluşturduğu manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre mıknatısların K, L, M kutuplarının işaretleri nedir? Mıknatıstaki manyetik alan çizgilerine baktığımız zaman şöyle N kutbundan çıkacaktır. S'e doğru gidecektir bunlar. Yani her zaman için mıknatıstan çıkışları N kutbundan olmaktadır. O yüzden şunlar N'e N olacaktır. Mecburen bunlar da S, şu da S olacaktır, şu da S olacaktır. İkisi de N kutbu olduğu için manyetik alan çizgilerin birbirini engellediğini görebiliyoruz buradan. Demek ki K, L, M'nin işaretleri S, N ve N olacaktır. Cevap D seçeneğidir. Yan yana konulan X, Y mıknatıslarının oluşturduğu manyetik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada manyetik alan çizgilerinin yönü verilmemiş. O zaman şurası N'den S'e böyle olduğu zaman da olabilir. Ya da tam tersi N şurası S şurasıdır. N'den S'e bu şekilde de olabilir. Yani L ve M'nin bir defa zıt olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Ama hangisinin N hangisinin S olduğunu söyleyemeyiz. Peki bu durumda L ve M birbirine zıttır. Aynı şekilde K ve L de birbirine zıt olacaktır. Bu durumda K ve M aynı işaretli, L ve M ise birbirine terstir. Peki bakalım bir. K ve L kutuplarının işareti zıttır. Bir doğru. iki. L ve M kutuplarının işareti zıttır. O da doğrudur. üç. K ve M kutuplarının işareti ise aynıdır. üç yanlıştır. bir, iki doğru. Cevap D seçeneğidir. Şekildeki düz telden I akımı geçiyor. I akımının K, L, M noktalarında oluşturduğu manyetik alan şiddetleri sırasıyla B K, B L, B M'dir. Buna göre B K, B L, B M arasındaki ilişki nedir? Şimdi telden I akımı geçtiği zaman etrafında manyetik alan üretir. Akımın şiddeti ne kadar büyük olursa manyetik alanı o kadar büyük olacaktır. Tabii ki telden uzaklaştığımız zaman manyetik alan giderek azalmaktadır. K, L, M noktalarına baktığımız zaman üç noktanın da tele olan uzaklığı eşit olduğu için manyetik alan şiddetleri üçtür. üç yerde de aynı olacaktır. O yüzden cevap A seçeneğidir. Şekildeki elektromıknatısın bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur? bir. K kutbunun işareti nedir? Kutup işareti sağ el kuralıyla bulunur. Mıknatıs, elektromıknatıs avuç içine alındığı zaman dört parmak akım yönünü gösterdiğinde baş parmakta manyetik alan yönünü gösterecek olursa o zaman şu, şu elektromıknatıs avuç içine alındığında dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde elimize aldığımızda baş parmak L'yi göstermektedir. O zaman burası N kutbu, burası S kutbudur. Buna göre K kutbunun işareti S'dir, N değildir. Bir yanlış. L kutbunun işareti S'dir demiş, yanlış, N olacaktır. K kutbunun işareti S olacaktır. üç doğrudur. Yalnız üç. Cevap C seçeneğidir.